Değerli izleyiciler merhaba, Gamze Sofuoğlu ile Vizyon'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Teknik Servis Koordinatörü Korcan Cinemre. Hoş geldiniz Korcan Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Ee, iyiyim.
Nasılsınız?
Öncelikle teşekkür ederim. Business Channel izleyicileri, sizler de hoş geldiniz.
Korcan Bey, biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ben Korcan, Trabzon doğumluyum. Ee, otuz dört yaşındayım. Askerliğimi yaptım ve iki yıldan beri özel sektörde çalışıyorum. Aralıklarla çalışmalarım oldu özel sektörde. Gitgeller yaşadım. Ee, şu an teknik servis koordinatörlüğü yapıyorum. Ee, gayet iyi gidiyor. İlk başlarda evet zorlandık mı? Zorlandık. Çünkü biraz insan kaynaklı bir iş olduğu için şu an gayet iyi gidiyor. Ee, biraz daha eskiye göre daha iyi hissediyorum. Ee, insanlarla diyaloglar olsun, e, servislerimizle olan diyaloglar olsun gayet iyi gidiyor diyebilirim. İlk başlarda zorlayabiliyor çünkü insanlar sizi tanımıyor. Ama zamanla birbirinize alışıyorsunuz. İnsanların gereksinimleri neler? İnsanlar neye tapar? İnsanlar neye önem verir? Onları anlıyorsunuz. Bu tabii insandan insana göre değişiyor. Kimisi daha soyut değerlere, kimisi daha somut değerlere önem veriyor.
Evet.
Dünya hayatı böyle bir şey, iş hayatı da onun içinde bir hayat. Ve iki hayatı birbirinin arasında karıştırmamak lazım.
Kesinlikle. Peki bize verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
Şöyle, bizim şirket e, satış sonrası hizmetler verir belli markalara. E, bu markalar nelerdir? Şöyle, elektronik cihazları bilirsiniz, iki yıllık garanti ömrü olur. E, bu cihazlar onarımlarda ya da arızalarda e, müşterileri sizi bir servis arar. Bu servislerin yönlendirmesini bizim firma yapar. E, dolayısıyla biz markalara bu hizmeti sunuyoruz. E, her ay biz bu hizmeti sunarız. Böylelikle bir sözleşmeler imzalanır, prosedürler, cart curt. E, ona göre işlemler yapılır. Türkiye genelinde servislerimiz vardır. Bu servisleri müşterilere yönlendiririz markalar için. E, ben de bu şirkette iki markaya birden bakıyorum.
Evet.
E, bunların servis yönlendirmelerini yapıyorum ve müşterilerin gereksinimlerini karşılıyorum. E, tabii burada biliyorsunuz Türkiye olsun, birçok e, yabancı ülkeler olsun, her yerde bu tarz sorunlar oluyor. Müşteriler beklemeyebiliyor. E, buradaki e, işin optimal seviyede ne kadar sürede yapılacağı size kalmış. Koordinatörlük becerinize kalıyor orada da yani. Dolayısıyla hem servisi mutlu etmeniz gerekiyor hem müşteriyi, bir yandan firmayla da görüşüyorsunuz. Firmaya karşı da sorumluluğunuz oluyor. Dolayısıyla patronunuza da oluyor. Böyle bir durumda yani birkaç kişinin ortasındasınız. Ateş çemberin içindesiniz.
Yönetebiliyorsanız ne mutlu.
Aynen. Çember ne taraftan daralıyorsa o tarafa doğru oynamanız gerekiyor. Sürekli daralan bir çemberin içindesiniz gibi düşünün.
O strateji de yüksek o zaman. Ha? <laughs>
Kesinlikle. Ya bu tarz işler aslında evet öyle oluyor.
Peki Korcan Bey, sizin meslektaşlarınızdan ayıran en güçlü özelliğiniz nedir?
Karizmatiklik diyebiliriz.
Bu işlem biraz da karizma gerektiriyor sevgili izleyiciler.
Ben özgüveni yüksek insanları çok severim gerçekten. Çünkü özgüven bir insanın en büyük zırhıdır.
Evet.
Sizde de bu fazlasıyla mevcut. Umarım daim olur.
Yani karizmanız olmazsa insanlar sizin için iş yapmaz. Ben buna çok inanırım. Servislerim dolayısıyla benim için burada önemli olan. Ee, onlarla oluşturacağınız zamanla, e, zaman içinde gelişen bağ güven oluşturur. Biliyorsunuz bu dünyada satın alamayacağınız tek şey güvendir. Güven, güveni ancak zaman satın alabilir.
Evet.
Onlarla da ne kadar zaman geçirirseniz size o kadar güvenirler ve saygı duyarlar. Bu da sizin karizma seviyenizi arttırır.
Evet. Peki geleceğe dair vizyonunuz nedir?
Yani şu an böyle gidiyor. Ee, yabancı dil seviyem de var. Yani bu e, yabancı markalarla da çalıştım.
Evet.
Yani İtalyan markaları olsun, yabancı dil gerektiren e, markalarla da e, çalıştım iletişim için. Şu an böyle gidiyor. E, belki ileride yani şöyle olabilir. Dolayısıyla e, iş içinde tanıştığınız insanlarla belki bir diyalog içinde daha da ilerletirseniz o insanlarla diyaloğunuzu orada belki bir işler bulmaya bulabilirsiniz.
Evet, hiç belli olmaz.
Yani mesela ne olabilir? Ben İtalyan markasıyla birlikte çalışıyorum. İtalyan meslektaşlarım olursa oraya geçebilirim gibi bir şey olabilir.
Sizin için en iyileri olsun diliyorum.
Hmm. Biraz da şey bende pek planım yoktur. Su nereye akarsa ben oraya yüzerim.
Evet, yani akışa bırakmışsınız anladığım kadarıyla.
Aynen. Aynen.
Peki kimler bu mesleği yapmalı?
Ee, bence kesinlikle ego kölesi olan insanlar bu mesleği yapmalı. Yani egonuzu beslemek istiyorsanız bu mesleği yapmalısınız. Çünkü ikisinden birini tercih edeceksiniz özel sektörde.
Ne gibi bir be?
Ya başkasının egosunu e, besleyeceksiniz ya kendi egonuzu. Başkasının egosunu beslerseniz mutsuz olursunuz. Ama kendi egonuzu beslediğinizde tamamen hissedersiniz. O zaman hayatı hissedersiniz. Çünkü sorumluluğu elinize alırsınız bir kere. Ee, ve o zaman e, insan yönetiminden çıkıp insanları yönetmeye başlarsınız. Yani insanlar sizi yönetmeyi bırakır artık.
İns-
Çünkü sizden korkarlar, bunu beklemezler artık. Böyle bir şey gerek olmadığını düşünürler.
Genç yaşta çözmüşüz hayatı.
Ya güçlü olmak gerekiyor. Bu güçlü olmayı denemek gerekiyor daha doğrusu. Eğer karar almazsanız sizin için karar verirler.
Çok doğru.
İş buraya geliyor biraz da.
Sizi ağırlamaktan çok mutluluk duyduk. Sizin gibi genç ve özgüveni yüksek birinden aldığımız bilgiler de çok kıymetli. Fakat süremizin sonlarına geliyoruz. Son olarak izleyicilerimize neler paylaşmak istersiniz?
Teşekkür ederim. Ee, izleyicilerimize de, de şirket yöneticimize bir mesaj verebilir miyim?
Tabii ki.
Ee, merhaba, beni dinliyorsanız ben Korcan Cinemre konuşuyor. Ee, biliyorsunuz uzun zamandır üç aydır yoğun bir şekilde çalışıyorum. Ee, iki markaya birden baktım. Ee, çok zor zamanlar da yaşadım. Ee, yabancı dil gerektiren bir markaya da bakıyorum. Bunun bir nitelik gerektirdiğini düşünüyorum ve bunun için ekstra bir ödeme gerektiğini düşünüyorum. Ve lütfen e, yıl sonunda tekrar elinizi ardınıza değil cebinize koymanızı istiyorum. Patronum Akrep Burcu'da.
<laughs>
Buyurun.
Yani bunun üzerine, e, yapılmayacak zam tanımıyorum arkadaşlar.
Kısa bir zam konuşması da yaptım size sevgili izleyiciler. Örnek en zor kısım özel sektörde malum.
Çok teşekkürler. Sizi tanıdığımız için mutluyuz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, bugünkü konuğum Teknik Servis Koordinatörü Korcan Cinemre'ydi. Gerçekten böylesine renkli bir kişiyi ağırlamaktan çok mutluluk duydum. Kendinize iyi bakın lütfen.